Selamlar sevgili dostlar, ben P D D M Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Ee, Gaia projesinin içindeyiz. Yani Zero Dawn projesinin içindeyiz. Gaia isimli yapay zekanın e, bölümleri, partları var burada. İlk önce Apollo ile tanıştık. Apollo e, bir nevi database'i. Hades herhangi bir problem çıkması durumunda her şeyi yok edip yenileyen bir sistem. Tabi bu her şeyi yok etmekten kastım dünyanın üzerindeki tamamı her şeyi. Ve bu Hades'le ilgili e, sistemin nasıl işlediğini öğreniyoruz şu an bu odada. Hades'le ilgili bir iki data şey text okuduk, yazı okuduk. Şimdi üçüncüsüne denk geldik. Bakalım üçüncüsüne ne diyor? Arşivle ilgili yeni bir yazı. Şimdi diyor ki Samina'dan gelmiş. Travis Tate'e yollanmış bu yazı. Bu mail diyor Apollo arşivinin bir şeymiş. altı yüz altmış altıncı submission'ıymış. beş gün önce gerçekleşmiş. What a doozy diyor. Ne demek o bilemedim. Galiba bir deyim. Ee, şey diyor, dikkatli olun diyor. Bu materyal submit iki yüz hologramlı hologramlı remaster yapılıyormuş. Ve şey bilinmeyen klastaymış ve çok ekstrem patlamalara sinematik gibi bir şey yapıyormuş. Öyle bir şeymiş. İşte thank you, teşekkür ederim bu iki kantı baktığınız için diyor. Birincisi bana zevk veren bir konudur diyor. Doğu Avrupa'daki işkencelerle ilgili bir şeymiş galiba. Kalbim ısındı gibi bir şey söylüyor. Gece kurtarmayla ilgili insancıl bilgileri şey yapıyormuş. on altıncı falan filan, making military falan filan. İkincisi olarak diyor, konsepte diyor. Abi yazı okumaktan gözlerim ağrıdı artık. Ne kadar çok yazı eklemişler. Hikaye kısaca size anlatın geçin yani. Böyle uzun uzun makaleler okumak zorunda mıyız biz bu oyunda? Apollo diyor geleceğin koruyacak e, zımbırtısıdır. Oradan bazı filmler falan ıvır zıvır bir şeyler izlemiş anladığım kadarıyla. Umarım diyor ilerleyen zamanları, harcadığımız zamanların karşılığını alırız gibi bir şeyler söylüyor işte. Dünyayı koruyalım, ge-, ge-, geriye kalan her şeyi koruyalım ve hepimiz huzur içinde yolumuza devam edelim diyor Doktor Sabina. Sabina neyse işte o kadın.
Looks like the only way onwards.
Tek yol burası gibi gözüküyor. Buradan devam edeceğiz diyor kızımız.
Allah'ım yine bir hologram. Bitmiyor hologramları bilmem neleri ya. Üf.
Welcome to Eleuthia, the crown and king of Gaia's subordinate functions.
Hoş geldiniz. Eleusia'ya gelmişiz. Burası Gaia, Gaia'nın krallığı gibi bir şey diyor.
For it is by Eleuthia that the human race will continue to exist.
Eğitiyor. İnsan yarışının çıkışı. Ben Patrick Broadcat Klein'im diyor.
I am Patrick Brochard-Klein, the Alpha in charge of this program.
Alfa programının yöneticisi gibi bir şey.
Now let one thing be perfectly clear from the outset. Eleuthia is not a genetic engineering project.
Eğitiyor bir genetik mühendislik projesi değildir.
Our goal is to preserve the human genome, not alter it.
İnsan genleriyle ilgili bir şeyler yapıyorlarmış.
A snapshot of human genetic diversity, literally frozen in time. The genetic quintessence of our species, unmodified.
Diyor ki genetik diyor özeldir diyor ve modifi, modifikasyonlara açıktır diyor, yani modifiye ediyoruz diyor.
Under my watch, our activities and initiatives will comply with the twenty thirty-four clone provisions and the twenty forty-eight Raleigh Accords. Now that may seem a quaint, even trivial concern to you in light of present circumstances, but as one of the authors of the Accords, it is far from trivial to me.
Tamam, burada klonlar klonlarla ilgili çalışmalar yapıyorlarmış.
The practical challenges before us are staggering in scope and complexity, but not insurmountable. No. Global collation and provisional storage of zygotes, perfection of exogenic technologies, design and perfection of
Anlayabildiğim kadarını çevireceğim. Çünkü çok fazla kelime var anlayamadığım kelime. Harbiden de çok kompleks bir İngilizce bu. Yani, yani çok fazla de, e, spesifik kelimeler kullanıyorlar. Çok egzotik bir teknolojiyle zigotlar üzerinde çeşitli çalışmalar yapıyorlarmış burada. Bu Gaia projesinin, daha doğrusu Zero Dawn projesinin bu e, neydi o kelime? Neyse işte. Bu kısmındaki yapılan şey genetik çalışmalar kısacası. Ama diyor ki biz diyor genetik e, mühendislik yapmıyoruz diyor. Bambaşka bir şey yapıyoruz diyor. Bunlar klonları da varmış bu arkadaşların. Onlar üzerine çalışıyorlarmış.
servitors to provide nurture and inculcation during early child development. All of these program components must and will proceed in tandem, to say nothing of the breakneck construction of cradle facilities at sites around the world.
Erken çağdaki çocuklar üzerine çalışmalar da yapıyorlarmış.
So, si vous êtes prêts,
Tamam kardeşim, anladık.
let us begin.
Hadi başlayalım dedi. Neymiş bu F Z Chamber? F Z Chamber neymiş? İki gün önce gelmiş, ulaşmış ellerine. otuz altı saatlik bir e, Teknik dökü-, dökümanmış bu. Dokümentin dedi dosya, şey, bilgi gibi bir şey. Their Revelation bir çeşit devrimsel bir şeyler yapmaya çalışıyorlarmış. Ee, tam olarak bilmiyorum ama diyor Far Zenith diyor trade alışveriş yapmışlar Chamber'la. Bu çemberle ee, fena gitmemiş. Single lab falan filan. Embriyonik bazı dök-, şeyler almışlar. elli yıl öncesine ait teknolojilermiş bunlar. Ya da elli yıllık teknolojilermiş. Ek, ECMO denen şey bu riski almış ve bir çözüm üretmiş. Ya da bir şey, gelişim üretmiş. Nitrifikasyon şeyleri, kargoları çözülmüş. Hormonal bir stabilite yapıyormuş bu çözüm. Ee, on iki diğer riskli alanı da çözebiliyormuş. Yani bir çözümsel bir şey gelmiş bunların eline işte sonuç olarak. Sonrasında diyor bu çember diyor bizim Odysseus ayağının devamı gibi bir şey olmuş efendim. İnsan kolonileri üzerinde Sirius doesn't seem impossible, imkansız olanı sonrasında imkansız olan olmuş. Şimdi bu, bu arkadaş bir süre dinlenmeye gidecekmiş. Daha sonra geri dönecekmiş ve bu fabrikasyon planı üzerinde kırk sekiz saatlik bir zaman bek olması gerekiyormuş. Geri döndüğümde bunun oluş, olur, olup olmayacağı üzerine çalışmaya devam edeceğim gibi bir şey söylüyor son olarak. Bu ne lan? Aa, burada bir şey var. Neyse dur bakalım. Burada bir şey var. Şunları önce bir toplayalım. Bu database'lerin bazıları çok da önemli olmayan database'ler. Mesela işte dün şuradan biri geldi, getirdiler, götürdüler. Öyle ıvır zıvırlar da var yani. Bütün hepsi bizim ana hikayeyi besleyen şeyler değil. O dönem yaşayan bir insanın mesela günlük notlarını da bazen okuyabiliyoruz. Tabii onu okurken çok ciddi bir şeymiş gibi okuyoruz. Adam, ama adam şey olabiliyor işte. Bugün çok hastaydım, biraz uyudum, kalktım, dinlendim gibi yazılar falan da bazen denk gelebiliyor. Şimdi bu data text datasında şöyle bir şey varmış. Patrick'ten Elizabeth Sobek'e gönderilmiş bir şeymiş bu. Ee, bir başarı kazanmışlar. Ya başarı, bir şey, bir işi başarmışlar efendim. Bu başardıkları şey de Jin X Xian'daki kabul edilmiş detect It'teki çapraz yol gibi bir şey başa, başarmışlar. Geri döndüğünde Crucial sistemlerin iyiymiş. Bunu başar, bir şey, bir şey başarmışlar işte. Tam çözemedim. <laughs> Tam anlayamadım. Zigotlar üzerine selection, seleksiyon yapmışlar. Ayırmalar yapmışlar. Tabii ki bu anlaşılabilir bir limitmiş. Popülasyonu, geleceğin popülasyonunda etkili olacakmış. Falan filan. Ya şu arkadaki müzik çok sinir, sinir bozmaya başladı. Sürekli aynı müzik çalıyor. Önümüzdeki haftalarda bununla ilgili sana bilgi vereceğiz gibi bir şeyler söylüyorlar. Şurada açılabilir bir şey mi var? Kapı gibi bir şey mi o? Hayır, değil. Yani ulaşmamız gereken yer şurası ama şurada bir... Bunlar içerisinde insanlar olan şeyler mi acaba? Bak şunun içinde de var mesela. Bunun içinde insan mı var? Yaşıyor mu şu an acaba? Bakalım bu neymiş? Servitör personeli diyor. Yine Elizabeth'e gelmiş bir yazı. İyileştirici bilmem ne etkisi olan iyi bir şey bulmuşlar. Hedefleri Turing'i sıfır nokta dört birime getirebilmekmiş. Ee, sonra düşük derecede limitlerde devam ettirebilme gibi bir şey istiyorlar bunlar. Vallahi arkadaşlar bu kısmı anlayamadım. Çok karışık geldi. İngilizcem yetmiyor. <laughs> Da- data kayıptır bu kısımda. Şimdi bizim yukarı çıkmamız lazım. Bakalım yukarı nasıl çıkacağız? Şuradan çıkabiliriz herhalde. Buradan çıkamıyoruz. Nasıl çıkacağız lan bu yukarı? Şu kutuya zıplarız belki. Hop. Kardeş kutunun üzerine çıksana. Ya! Şurada merdiven varmış ya be. Ne zorluyoruz. Kör gözüme.
Cradle facilities.
Cradle bölümüne geldik.
Elizabeth said a, a new generation of humans would be spawned inside such places.
Elizabeth'in yeni gene, genetik nesillerin, insanların üretecekleri yer galiba burası.
She did.
Evet öyle demişti.
All Mother Mountain.
Bütün ana dağlar.
It was one of them?
There's only one way to be sure.
Hepsi burayla mı alakalı? Sadece tek bir yolla emin olabiliriz.
The hatch wouldn't open. Something, something about a corrupted Alpha registry.
Burayı açmamız gerekiyor. Burada bir şeyler var diyor.
I need to search Elizabeth's office.
Alpha Register. Şeyin, Elizabeth'in ofisine bakmam lazım diyor. Buradan şuraya geçeceğiz. Kardeş şuraya zıplasana. Heh. Şimdi bir üst kata çıkıyoruz. Bu testteki muhabbet çok uzadı ya. Kaç bölümdür bu testteyiz, çıkamıyoruz. Bir sürü hikaye var. Abi, fena da değil yani. Keyifli dinlemesi falan ama İngilizcem yetmiyor. <laughs> Şöyle bir bakalım. Şurada bir ses kaydı var. Onu dinleyebiliyor muyuz? Evet.
From antilopine morphologies, though caprid forms show superior load-bearing capability.
You're a quick study, Gaia.
Doctor Sobek, as I have conducted this comparative analysis of mammalian morphologies, I have gathered extensive data on the Quaternary extinction event.
Oh? And your assessment?
Senin düşüncen nedir gibi bir şey söyledi.
Gaia?
Gaia,
Logically speaking, the extinction was a natural consequence.
düşünerek konuştuğumuzda bunun çeşitli doğal sonuçları olacak diyor.
And yet...
Nedir mesela diyor.
I find the loss of megafaunal species unaccountably sad.
Çok mega büyük bir fauna, özel bir fauna oluşturulabilir diyor.
That they passed forever into oblivion causes me to experience a grief that is difficult to describe.
Ve sonsuza dek bazı experience'ler, deneyimler elde ederiz diyor. Çok zor bununla ilgili size bilgi vermem diyor.
Am I malfunctioning?
Ben diyor fonksiyonel olan kısımlara bakıyorum diyor.
No, no, Gaia, you're not.
Hayır Gaia sen değilsin diyor.
This is good.
Bu iyi. Hem de çok iyi.
It's very good.
Gaia ile birlikte so- Doktor Sobek'in bazı tartışmalarını görüyoruz.
Looks like it used to hold something.
Bu aynı.
Some component that got removed.
Bunları tutmam lazım diyor.
You will undergo a brief period of unconsciousness during relocation to Prime and final instatement.
Elizabeth, may I speak outside protocol?
When you're back up and running at the new site, we'll bring the subordinate functions online and see where we stand.
Protokol dışında konuşabilir miyiz seninle diyor. Yeni bir site bulduk, alan bulduk diyor.
Elizabeth, I detect distress. Are you all right?
İyi misin diyor.
I'm fine.
Ben iyiyim diyor.
I realize that circumstances compel us to launch earlier than we hoped, but all subsystems are operational. The odds stand in our favor.
But what if... Gaia, there's nothing left out there. You can't even survive unless you're wearing an environmental suit. There are billions dead, in fear and agony. What if... What if it was all for nothing?
Elizabeth, extinction was inevitable. Thanks to you, life will have a future.
You really believe that?
I believe in you, Elizabeth.
Şimdi burada deneyler yapıyor. Bazı deneylerin istediği sonuçları elde edemiyor Elizabeth. Ve bunun sonucunda diyor ki ya diyor dışarıda milyonlarca insan öldü diyor. Bizim elimizde yeterince hala kaynak olmayabilir, başarılı olamayabiliriz. Sen ne düşünüyorsun diyor. Bu başarısız olsak diyor bir hiç uğruna bu kadar uğraştık diyor. O diyor ki ben sana inanıyorum Elizabeth diyor. Sen diyor geleceğin yaşamını sağlamak için bir mücadele veriyorsun diyor. Dertlenme diyor. Yanındayım kardeş diyor robot.
In you, all things.
Sana inanıyorum canımsın. Canım benim diyor. Ve bitiyor orada. Kayıt bitti. Sobek'in ofisini araştırmaya devam edeceğiz. Gidelim bakalım neymiş Sobek'in ofisi. Şurada bir şey var. Ona, onu bakalım.
Hala oraya giremedik. Şurada bir şey daha var. Bu neymiş? Ses kaydı.
Pure logic won't cut it, Ted. To pull this off, Gaia's going to need to have some skin
Pure, bu pure logic, yani pure mantığından vazgeç diyor şeye, karşısındaki kişiye.
in the game. It has to care.
Ted bu saçmalık diyor.
What if it runs amok? Have we learned nothing from our mistakes?
Your
Bu kadar yaptığım şey bir hata mıydı diyor.
mistakes, I think you mean?
All I'm saying is give it a kill switch.
Evet, senin yaptığın şey hata diyor. Diyor ki öldürme switch'ini, yani düğmesini ilgili bir şey söyledi.
She was just born, Ted. I'm not gonna put a gun to her head while she's still in the cradle.
Sen sadece doğdun Ted.
You talk
Silahı onun eline veriyorsun gibi bir şey söyledi.
like it's a child. What if it becomes
O konuşan sadece bir çocuk.
a monster?
Geleceğin canavarı olabilir.
May I speak outside protocol?
Elizabeth, protokolle ilgili seninle konuşabilir miyim? Tabii ki konuş Gaia.
Of course, Gaia, go on.
Söyle bakalım diyor.
I'm sorry to contradict you, but Mister Farrow's argument is sound.
Bu tartışmanın bir parçası olduğu için üzgünüm.
At this point, the development of my psyche is not entirely predictable.
Bunun da galiba ilk yapımcısı Ferro'ymuş. Ferro, mister Ferro bilmem ne bir şeyler söylüyor. Dur bakalım.
To ensure preservation of life, a hardwired override is, I believe, a necessary safeguard.
There. Satisfied, Ted?
Diyor ki ben diyor e, Ferro şirketi mister Ferro ile ilgili bir bağlantım var, olabilir ama diyor ben hayatı korumak ve onu devam ettirmek için e, çalışıyorum diyor. Bundan şüpheniz olmasın gibi bir şey diyor robot. Tabii Ted'in bundan pek memnun olacağını zannetmiyorum ama bakalım.
Jeez, Liz, just do what it says.
Yapma Allah aşkına kız diyor. Aralarında, Ted'le aralarında bir problem var. Ted şeye inanmıyor bu robota. Elizabeth ise robota güveniyor gibi bir durumu var. Hop. Kardeş bu odaya nereden giriyoruz? Kapısı burası ama. Açılabiliyor mu? He, mızrakla açacağız. Aç kardeş. Ve Elizabeth'in ofisine geldik. Bu ofise bir sonraki videoda devam edeceğiz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bakalım bir sonraki videoda Elizabeth'in ofisinde neler göreceğiz. Bunu bir sonraki gün izleyeceksiniz. Ee, izleyen herkese bu kadar süredir bu seride devam edip izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Bay bay.